Şah ne demektir? Söylemek günah mıdır demiş bir canımız.
Güzel canlar, Bismişah kelimesi şahın adıyla demek. Bismişah Allah Allah demek. Şahın adıyla Allah Allah demektir. Yalnız bu şah kelimesi Safevi devletindeki var olan şahlara atfedilen isim değildir. Bizim için birinci şahımız Şah-ı Merdan Ali'dir.
Ali'dir.
Ama şah kelimesinin diğer bir açılımını daha yapmak istiyorum. Hu o demektir. Şahşın Allah'ın nuruyla parlayan demektir. Şah kelimesi aynı zamanda güzel canlar Esma-i Hüsnalar içerisinde bulunmamasına rağmen Allah'ın diğer başka bir ismidir.
Evet, 1001 isimle
Ve Allah'ın zuhuratı da, yani Allah'ın niteliklerini ve güzelliklerini yeryüzünde en güzel şekilde ifade eden kişi de Şah-ı Merdan Ali olduğu için Seyyid Ali dedim. Onun için Şah-ı Merdan Ali'ye şah kavramı söylenmiştir. Çünkü Allah'ın bütün üstün güzellikleri Hazreti Ali'de tecelli etmiştir. Hazreti Ali prototip bir insandır. Örnek
Kur'an'da da çok güzel, onun hakkında Kur'an'da da çok güzel ayetler var.
alınacak tek insandır. Biliyorsunuz, evet.
Secde ederken vermiş olduğu
Hazreti Ali de Hazreti Peygamber'in yansımasıdır.
çok güzeldi. İşte
Çünkü ikisi bir nurdur. Biri içtir, biri dıştır. Rahman Muhammed Mustafa'dır. Rahim Ali el Murteza'dır.
Ali el-Murteza'dır.
Elif, Lam, Mim. Elif Allah'tır. Lam Cebrail aynı zamanda Şah-ı Merdan Ali'nin kendisidir. Çünkü Cebrail akıldır, ilimdir. İlimin babası kim?
Ali'dir.
Ali'dir. Mim Muhammed Mustafa'dır. Evvel ve ahir bilgisine sahip olan kişidir.
Bilgisine sahip olandır.
Kainatı kendisinde cem edip kainatı okuyan, Kur'an okunulacak kitap. Onun için Hazreti Peygamber en güzel kitap okumuştur.
En güzel insan örneğidir.
Evet.